Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu videomda Acer Aspire üç serisine nasıl format işlemi başlatacağız onu göstereceğim. Ventoy diskimi taktım. Bilgisayarın açma kapama düğmesine bastık. Uzun bir sessizlik. Şifremiyor. Hala görüntü gelmedi. Gelecek gibi oldu. Evet. Vay be. Bayağı bir beklememiz gerekti. Şimdi bir BIOS'a girelim. Ryzen üç işlemcimiz var. sekiz gigabayt RAM var. Muhtemelen evet, iki yüz elli altı gigabayt S S D var. Şimdi F iki ile BIOS'a girdik. F on iki boot menüyü açalım. Buradan boot menüden aktif edebiliriz. Şimdi buradan Security Boot Enable, Security Boot'u disable yapmamız için arkadaşlar BIOS'a şifre koyacağız. Basit bir iki üç bir <clears throat> şifre koyacağız. Burayı disable yapacağız. F on dedik. Enter. Tuşlar o kadar küçük ki. F on ikiden boot ettik. Windows on bir kuralım. Evet, format işlemini bu şekilde başlatabilirsiniz arkadaşlar. Geri kalanları biliyorsunuz zaten. Basit işlemler. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.